Merhaba arkadaşlar, Kapadokya Filateli kanalına hoş geldiniz. Bugün size Tokyo 2020 Yaz Olimpiyat Oyunları pullarından bahsedeceğim. 2020 yılında pandemi nedeniyle ertelenen 32. Yaz Olimpiyat Oyunları 2021 yılında Japonya'nın başkenti Tokyo'da 23 Temmuz 8 Ağustos 2021 tarihleri arasında gerçekleştirilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak 18 branşta yüzlerce sporcu ile bu olimpiyat oyunlarına katıldık. Türk Posta Teşkilatı olan PTT AŞ tarafından bu yaz olimpiyatlarına katılan sporcular anısına iki farklı pul piyasaya sürülmüştür. Bu pullar 23 Temmuz 2021 tarihinde tedavüle sunulmuştur. Sizlere bugün bu pulları tanıtmak istiyorum. Birinci tanıtmak istediğim pul 3 lira nominal değere sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Posta Puludur. Ortasında voleybol oynayan bir sporcu, onun hemen yanında sırıkla uzun atlama yapan bir sporcu, arkasında ise güreş müsabakası yapan iki sporcu yer almaktadır. Pulun üzerinde Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır. Üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Olimpiyat takımının bir logosu, Tokyo Olimpiyat Oyunları Komitesi'nin bir logosu yer almaktadır. Altında Tokyo 2020 Yaz Olimpiyat Oyunları yazmaktadır. 3 liralık bir değere sahiptir. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin yurt içi postalarında kullanılmak üzere basılmış bir puldur. Tabaka halinde satın aldım ben. Her tabakada 9 pul yer almaktadır. Bu tabakaların etrafında, yani sağında, solunda ve üstünde Tokyo 2020 Yaz Olimpiyat Oyunları yazmaktadır. Altında ise PTT Matbaası 2021 yılı yazmaktadır. Diğer puldan bahsedecek olursak bu diğer pul yine sarı ve mavi renklerden oluşmaktadır. Ortasında bir kırmızı daire vardır. Bu daire Japonya'nın bayrağındaki güneşten ilham alınarak buraya eklenmiştir. İnce bir detay vardır. Burada Japon kiraz çiçeği dalları görünmektedir. Ayrıca ortasında uzak doğu sporlarından olan karate yapan bir sporcu, bisikletli bir sporcu, tüfekle atış yapan başka bir sporcu yer almaktadır. Yine bunun üzerinde Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Olimpiyat takımının bir logosu, Tokyo Olimpiyat Komitesi'nin bir logosu vardır. 6,5 liralık bir değere sahiptir. Burada yine Tokyo 2020 Yaz Olimpiyat Oyunları yazmaktadır. Tabakanın yine etrafında sağında solunda üstünde Tokyo 2020 Yaz Olimpiyat Oyunları yazmaktadır. Altında ise PTT Matbaası 2021 yılı yazmaktadır. Pullar çok hoşuma gittiği için ben tabaka halinde satın almak istedim. Her tabakada 9 adet pul bulunmaktadır.
Kolay yırtılıp yapıştırılabilsin diye ayrılması kolay şekilde tırtıklı bir şekilde üretilmiştir. Bu pul PTT gişelerinde, PTT pul gişelerinde ve internet sitesinde hala satışı devam etmektedir. Sporcu pulları biriktirenler veya olimpiyat pulları biriktirenler için güzel bir parçadır. Dünyanın farklı ülkelerinden bunu temin edemeyen pul koleksiyoncuları olursa videonun altına yorum yazarlarsa ben kendilerine gönderebilirim. Umarım sizin için güzel, eğlenceli ve eğitici bir video olmuştur. Bu videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha güzel günlerde, daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.